Evet, çok teşekkür ederiz Sayın Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan Beylerden anlamlı konuşmasından dolayı. Kuş uçurttuk dallara, bal arısın ballara. Kuş uçurttuk dallara, bal arısın ballara. Sami kanat çimdirik vermerik çakallara. Evet, sayın huzur, törenimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de ben de demeyelim misafir, diyelim kendi toprağına, kendi memleketine gelen büyük Türkiye'mizden, çekirdekten büyüyen, öğrenciliğinden, genciliğinden ta bugüne dek ülkü ocaklarından, M H P'den misafirimiz kendi memleketine gelen Yusuf Ziya Arpacık'ı kürsüye davet ediyorum ve alkışlarınızla buyursun. Dert ne birdi ne beşti. Öyle değil. Dert ne birdi ne beşti. Gam bağrıma bir eşti. Var olsun M H P'yi.
Ben evvela bu hareket başladığı günden günümüze kadar vermiş olduğu şehitlerini rahmetle ve minnetle anıyorum. Başta hareketin kurucularından Hüsamettin Türkmen olmak üzere onun dava arkadaşlarını da hayatta olanlarını muhabbetle selamlıyorum.
Şimdi karşınıza evet törenimizin havası değişelim. Türkmen ses sanatçılarını davet
Tabii herkes.
Memleketi, Salmar'ın memleketi. Arkadaşlar oturmayınca şarkı okumayacağız. Lütfen herkes otursun, hatta şarkı okuyak. Bu şekilde şarkı okunmaz. Herkes yerini alsın. Şarkı gidenler de giderseler biz de çekilir meydandan. Herkes oturmayınca bir şarkı okumayacağız. Tamam. Tamam. Oturmayıncalar zaten saat birden, bir buçuktan ha kelime, ha kelime, ha konuşma, ha konuşma, aynı haketler, aynı haketler. Bu zamana kadar biz Türkmen değiliz, biz siz başka yerden gelmemiş, hepimiz Türkmeniz burada. Hepimiz dava adamıyız burada. Oturmayınca biz de yığıştırak eşyamızı, herkes gidebilir. Yanlış menhec işte böyle olur.